Arabayla dünyanın etrafından bir iki çember çizdikten sonra onu sert toprağa doğru alçalttı. Gezegenin üçte ikisi kar rengindeydi. Ortası ise koyu renkli. Okyanusları ve sert toprağı görebiliyorlardı. Alalu'nun işaret fenerini arıyorlardı. Bir okyanusun kuru toprağa dokunduğu, dört nehrin sazlıklarla kaplandığı bir yerden Alalu'nun işareti yol gösterdi. Araba sazlıklara konamayacak kadar büyük ve ağır, diyordu Anzu. Dünyanın kuru toprakta çok güçlü olan çekimi yüzünden oraya alçalamayız dedi Anzu. Arabayı suya indir. Okyanusun sularına indir, diye bağırdı Enki. Anzu gezegenin etrafında bir çember daha çizdi. Arabayı büyük bir dikkatle okyanusun kenarına alçalttı. Arabanın kocaman ciğerleri havayla doldu. Suların üstüne indi ama derinlere batmadı. Konuşucudan bir ses duyuldu. Dünyaya hoş geldiniz, diyordu Alalu. Onun ışınlanan sesinin yönünden nerede olduğu belirlendi. Anzu arabayı o yana doğru çevirdi. Şimdi bir sandal gibi yol alıyordu sular üstünde. Az sonra geniş okyanus daraldı. Her iki yanında muhafızlar gibi göründü kuru toprak. Sol yanda kahverengi tepeler yükseliyordu. Sağ yanda ise başı göğe değen dağlar. Okyanusun yerini sazlıklar aldı. Anzu kahramanlara emirler yağdırdı. Balık giysilerinizi giyin, diye emretti. Arabanın bir kapağı açıldı ve kahramanlar bataklıklara indiler. Güçlü ipler bağlayıp arabayı çekmeye başladılar. Alalu'nun ışınlanan sözleri giderek güçleniyordu. Acele edin diyordu. Sazlıkların arasında şöyle bir manzara vardı. Güneş ışıklarının altında parlıyordu Nibiru'dan bir araba. Alalu'nun gök arabasıydı bu. Kahramanların adımları hızlandı. Alalu'nun arabasına doğru seyirttiler. Sabırsızlanan Enki, kendi balık giysisini kuşandı. Kalbi göğsünde davul gibi gümbürdüyordu. Sazlıklara atladı. Kıyısına doğru hızlı adımlarla yürüdü. Sazlıkları örten su yüksekti. Dibi tahmininden daha derindeydi. Yürümeyi bırakıp yüzdü. Geniş kulaçlarla ileri atıldı. Kuru topraklara yaklaştığında yeşil çayırları görür oldu. Derken ayağı sert zemine dokundu.